Klasik bir Survivor tartışması, atış tartışması her sene olur. Orada bir kaybeden arkadaş hep böyle bir deneme yapmak ister. Bunun bir kuralı konulur. Derler ki 3 atış, elinde olan top kadar, ne bileyim işte artı 2 tane kadar falan filan diye bir şey olur. Ve bunu kimse de abartmaz. <clears throat> Ama bunu birileri abartır ve genelde de kim abartır biliyor musun? Böyle nüfuslu hisseden yarışmacı. Yani kendini böyle toprak ağası hisseden yarışmacılar. Ben buraya 5 kere geldim kardeşim. Ben şampiyonum kardeşim. Ben finalistim kardeşim. Sen hayırdır diyen arkadaşlarımız daha çok abartırlar. Çünkü onlar kendilerine bunu hak görürler. Ben yenildim ama 10 tane denerim. Kime ne? Kime ne kafasında olan arkadaşlar. Nitekim İsmail de burada bunu yapıyor. Bak az önce savundum değil mi İsmail'i? Şimdi başka bir sayfa açıyorum. Bir kere bu yanlış. Yani İsmail'in yaptığı şey fazla fazla atış deneyerek başkasının hakkına girmektir. Bununla ilgili de arkadaşlar itiraz edebilir. Yani yarın öbür gün de İsmail bunu yapan biri olursa itiraz edebilir. Dolayısıyla da şimdi İsmail burada fazla fazla bir atış yapmaya başlıyor ve oradaki herkes yani en çömezinden Göksu'sundan, pardon Göksu diyorum, sevgisinden, diğerleri Volkan, Ayşe, Yusuf. Herkes diyor ki ya kaç tane attı hadi yeter falan, bir homurdanmalar başlıyor. En sonunda İsmail yeter deniyor. Bunlardan biri de Ayşe ama biri de Ayşe yani hani tek başına Ayşe değil. İsmail zaten atış yaparken bir susun ya falan diyor. Hani karışmayın diyor.